Denk bütçe yapılması, efendim israfın, kamudaki israfın sona erdirilmesi, bu yap işlet devret, kamu özel işbirliği projelerinin yeniden elden geçirilmesi, gözden geçirilmesi, milletin menfaatine bir hale getirilmesi, bu denk bütçe ve havuz sistemiyle faiz giderlerinin ortadan kaldırılması, milli kaynak paketleriyle, yani borçsuz, zamsız, vergisiz, millete yük yüklemeden ve yeni borç almadan milli kaynak paketleriyle kaynak üretilmesi, bu ortaya çıkan tasarruf ve kaynakla da milletin alım gücünün refah seviyesinin artırılacak adımların atılması ve istihdama yönelik, iş imkanı oluşturmaya yönelik, çünkü işsizlik çok ciddi bir problem Türkiye'de, gerekli adımların atılması, yani beton, çimento, park, bahçe yerine üretime, istihdama yönelik adımların atılması, dış politikada da hep söylediğimiz D8'in canlandırılması, 97'de merhum Erbakan hocamızın başbakanlığında kurulmuştu. Aslında İslam aleminin bir araya toplanması için bir adım bu. D8'in kuruluş amaçlarına uygun çalıştırılması, D60'ın ikinci adımı 57 Müslüman ülkenin bir araya gelmesiydi. D60'tı. D60'ın temellerinin atılması, yani ülkenin, milletin faydasına olduğuna inandığımız prensipler. Bunlar noktasında uzlaşılırsa biz ancak bir ittifakın içerisinde oluruz dedik.
Katılacak gibi görüyor musunuz?
Çünkü yani bir ittifakta olduk, o ittifakın iktidara gelmesine vesile olduk. Bir ismin Cumhurbaşkanı olmasına vesile olduk. O isim, o şahıs Cumhurbaşkanı olduğunda, o iktidar hükümeti kurduğunda yapacağı icraatlar bunlar olması lazım ki millete bir faydası olsun.
Peki.
Yani bu noktada tabii bugüne kadar çok da ümitli olmadığımızı ifade etmiştik. Çünkü 20 senelik mevcut iktidarın uygulamaları bu söylediğimiz noktalarda çok da bize uygun değildi. Bundan sonra da değişmeleri son derece zor olur diye ifade ediyorduk.
Peki ben